Ee, bugün kargolanmamışlar var. Kargolanmamışlar şu üçünden birisi. Pardon, dördünden birisi. Laos, aynen. Seninkilerden ondan birisi. Şöyle abi. Kargolanmamışlar şunlardan birisi. Ee, tek olarak, tek bir ürün olarak medium, large, X large Lokisan aldıysanız onlar yarın kargolanacak. Medium, large, X large Lokisanların hepsi yarın kargolanacak. Ee, aynı zamanda turkuaz aldıysanız medium veya small, ee, medium ve small diye hatırlıyorum onları. Bir dakika hemen. Evet, medium veya small turkuaz aldıysanız onların bazıları da haftaya pazartesi kargolanacak. Sadece bu ikisi şey var. Bu iki ekip var. Vay, hangisi? Turkuaz mı? Turkuaz'da ekstra alan bir ekip vardı ya, yüz tane sattık, iki yüz tane satıldı. O yüzden gecikmek zorunda. Yani iptal ettirmek istemedim. Ee, iptal ettirmek istemediğim için ee, biraz gecikecek. Fabrikada çünkü onlar hala. Bu hafta yetiştirmeye çalışıyorum. Belki bu hafta so hafta yetişecek. Ben yanlış maile bakıyormuşum. <laughs> Bir şey olmadı bence, ne olacak? Ee, şeyler ha. Bu arada Lokisanların mediumları veya large'ları niye kargolanmadı? Ha, onu da söyleyeyim. Onun sebebi var. Ee, bugün aslında yetiştirecektim. Yurt içindeki müdür dedi ki bence bugün verme. Sav yani bayağı bildiğin kadın bunu demedi ama bunu dedi. Bu kadar geç verme, savsaklanır bunlar. Yarına kalır dedi. Ben orada o şey hissini anladım. Bunlara ben saat beşte verirsem, son saniyede verirsem kapanmadan önce bunlar piç edecek bu kargoları. Oradaki o hissi anla, aynen uyarmış, uyardı bayağı bildiğin. Ben de dedim ki elimdekileri vereyim üçte. Elimde üçteki elimdekileri verdim. Yarın sabah alırsınız dedim diğerlerinde. Hani böyle bir gün gecikmesi hiç gelmemesinden daha iyi.